Bu videoda gimbal nedirden ziyade gimbal nasıl çalışır sorusunun cevabını arayacağız. Neden bu cevabı arıyoruz? Çünkü eğer bir şeyin nasıl çalıştığını bilirseniz onu çok daha verimli ve bilinçli kullanabilirsiniz. Karşılaştığınız sorunlara çözüm üretebilirsiniz. Ama nasıl çalıştığını bilmediğiniz bir sistemi yalnız videolardan izleyip ya nasıl kullanılıyor görürsünüz ve ezberleyerek kullanırsınız ama farklı bir şeyler yapmak isterseniz burada muhtemelen tıkanıp kalacaksınızdır. Farklı şeyler yapmak önemli. Çünkü herhangi birinin yaptığı işi yapıyorsanız size niye gerek var sorusu var. Diğerlerinden niye ayrıştığınız çok önemli. Bu da bence tecrübeyle ve hakimiyetle söz konusu. Bu sisteme hakim olmak için bence öncelikli olarak çalışma mantığını öğrenmemiz gerekiyor. Bu sistem nasıl çalışıyor? Tam olarak altında yatan teknoloji nedir? Hatta bence biraz daha öncesine gidelim. Biz bu sisteme niye ihtiyaç duyuyoruz? Yani gimbal niye var? Kamera hareketleri yapıyoruz. Kameranın hareket etmesini istiyoruz çoğu zaman. Fakat bu hareket sırasında bazıları istenen, bazıları istenmeyen hareketler oluşuyor. Mesela istenen hareketten kastımız ne? Örneğin sahne gereği kamera objeye doğru, kişiye doğru bir yaklaşma hareketi yapıyor. Bu bir istenen hareket, kameranın düzgün bir şekilde yaklaşması. Burada istenmeyen hareket nedir? Kameramızı elimizde taşıdığımız için veyahut da hareketi neyle yapıyorsak bu sırada kameranın sallanması, titremesi, istemediğimiz hareketler yapması adı üstünde istenmeyen hareket oluyor. Peki istenmeyen hareketlerden bahsetmişken istenmeyen hareketler niye oluşur? Aslında temel sebebi şu. Biz kamerayı hareket ettirirken onun ağırlık merkezine bir hareket uygulamıyoruz. Peki ağırlık merkezine hareket uygulamak niye bizim için önemli? Şöyle, eğer bir objenin ağırlık merkezine bir müdahalede bulunursanız obje herhangi bir dönme veyahut da titreme gibi hareketler yapmayacaktır. Mesela kalem. Mesela bu kalemin konumunu ben değiştirmek istiyorum. Bir hareket yaptırmak istiyorum. Diyelim ki kameraya doğru yaklaşmasını istiyorum. Ben bunu ağırlık merkezinden yaptığım zaman aşağı yukarı ağırlık merkezi burası gibi duruyor. Evet, yaklaşık şurası. Buradan hareket ettirdiğiniz zaman obje bütün hareket eder. Ama ağırlık merkezinin dışında bir yerden hareket ettirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi salınım gibi istenmeyen hareketleri daha çok yapıyor. Bir de sonuçta bir de elimizde tutuyoruz çoğu zaman, ne yapıyor? Elimizin fizyolojik tremör dediğimiz, yani kasların gevşeyip kasılması veyahut da kalp atışımız bile kameranın titremesine sebep oluyor. Bu titreşimleri, istemediğimiz hareketleri yok etmek için de kamera sistemleri var. Gimbal da bunlardan bir tanesi. Peki gimbal nasıl çalışıyor dedik ya, mantığını birazcık daha anlayalım. İçerisinde IMU dediğimiz bir sensör var.
Daha doğrusu bir ünite var. Bu ünitenin içerisinde jiroskop ve ivme ölçer dediğimiz iki tane sensör var. Bunlar ne yapıyorlar? 3 eksende birisi dönme açısını ölçüyor. Birisi ise hareketin ivmesini ölçüyor. Yine 3 eksende olmak üzere. Bu sensör sayesinde kameranın hangi yöne nasıl bir hareket yaptığını gimbal sistemi anlayabiliyor. Yani kamera istenmeyen bir hareket yaptığı durumda mesela diyelim ki çok az aşağı doğru bir hareket yapma eğiliminde bulundu. Bu tarafa doğru hareketini sistem anlıyor ve buna tam tersi bir hareket uyguluyor. Nasıl yapıyor bu hareketi peki? Yani bu hareketi anladı ve tersi bir hareket yapmaya çalışıyor. Bunu neyle yapıyor? Üzerinde 3 eksende bulunan fırçasız motorlar sayesinde yapıyor. Bu sayede ne yapmış oluyor? Hareketi, istenmeyen hareketi absorbe ederek, tersine çevirerek aslında kameranın o istenmeyen hareketinden kurtulmuş oluyor. Ama unutmamamız gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Bu da gimbal tamamıyla hareketsiz, kusursuz bir görüntü çekmemizi sağlamaz. Neden? Çünkü gimbal'ın çözebildiği şeyler var, çözemediği şeyler var. Çözebildiği şeyden bahsettik. Pan tilt roll'daki istemediğimiz açısal dönmeleri gimbal çok başarılı bir şekilde çözebiliyor. Fakat çözemediği önemli bir nokta var. O da konum değişimi. Konum değişiminden kastımız nedir? Şöyle düşünün. Gimbal bu dönme hareketlerini engelliyor. Fakat bu objenin yukarı aşağı, ileri geri, sağa sola hareketini engelleyemiyor. Bu çok önemli bir nokta. Demek ki burada bir açık var. Bu durumda peki bu sorunu kim çözecek? Tabii ki bizim çözmemiz gerekiyor. 2011 yılında yapılan bir araştırma diyor ki vücudumuz belimizden elimize doğru gittikçe oluşan sarsıntıları azaltıyor. Yani şöyle düşünün, bir bardağı taşırken mümkün olduğunca titretmemek için farkındasınız ki vücudunuza göre eliniz çok daha az titriyor. Tıpkı bir arabanın süspansiyon sistemi gibi. Ne yapacağız? Yürürken bacaklarımızı birazcık aşağıya doğru kırarak sanki elimizde çok değerli bir şey taşıyormuşçasına özen göstererek kamera hareketini yapmaya çalışacağız. Pan tilt ve roll'daki veyahut da diğer kombine kamera hareketlerindeki yapmamız gereken yumuşaklığın yanında zaten onlar da bunu uygulamamız gerekiyor. Ama ne yapmamız gerekiyor buna ekstra olarak? Yürüyüşümüzün çok yumuşak olması gerekiyor. Burada en zor şeylerden biri normal adım hızındayken bunu aşağı yukarı sağlayabiliyoruz ama yavaş yürümek veyahut da çok hızlı yürümek sırasında, çok hızlı koşmak sırasında daha doğrusu bu hareketi yapmak biraz zorlaşıyor. Burada iyi bir tecrübe, bol bol pratik gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi bir işi yapmak istiyorsanız defalarca tekrar etmeniz gerekiyor. Yani bugün dünyadaki birçok olimpiyatlardaki başarılı isimlere, başarılı insanlara bakın. Söyledikleri hep şu: Defalarca aynı şeyi yaptım. Defalarca bir konu hakkında çalıştım ve tecrübe edindim. Dolayısıyla da biz kamera hareketini yaparken de defalarca bu gimbal sistemi veyahut da Steadicam olur, başka bir kamera sistemi olur. Sürekli tekrar tekrar bu konuda deneyim sahibi olmaya çalışmamız gerekiyor. Tabii sadece deneyim sahibi olmakla da bitmiyor. Kameranın ayarları, gimbal'ın ayarlarını da doğru yapmak lazım. En önemli unsur burada gimbal'ın denge ayarı. Gimbal'ın denge ayarında bu 3 eksende kamerayı yerleştirirken bu 3 eksende tam ağırlık merkezinden bağlamanız gerekiyor. Bunun için gimbal'ın üstünde ayarlar var. Gimbal ayarladığımızda çalışmıyorken bıraktığımızda kameranın nasıl bırakıyorsak öyle kalabilmesi gerekiyor. Eğer bir tarafa doğru yatıyorsa, dönüyorsa gimbal'ın denge ayarlarında sıkıntı var demektir. En ideal noktaya yakalayana kadar tekrar tekrar bu ayarları yapmak gerekecek. Üstüne taktığımız ağırlık da tabii önemli. Kameranın ağırlığı, yani o gimbal'ın taşıyabildiği maksimum kapasite, hatta bir de minimum kapasitenin içerisinde mi? Çünkü çok hafif olursa da başa bela alıyor, çok ağır olursa da. Gimbal'ın birçok çeşidi var bu yüzden. Kamerasına göre, ağırlığına göre farklı farklı çözümler bulabiliyorsunuz sektörde. Sizin ihtiyacınız, kullanacağınız kameranın özelliklerine göre bir gimbal seçmeniz önemli. Hatta seçtiğiniz gimbal'ın bile, bende bir Zhiyun Crane gimbal var. Hatta onu göstereyim hemen. Bende birkaç tane gimbal var ama en yoğun olarak kullandığım gimbal bu olduğum için bunun üzerinden anlatacağım. Bu gimbal'ın da bir aplikasyonu var. Cep telefonuna yükleyebildiğiniz. Cep telefonuna yüklediğiniz aplikasyon sayesinde bunların motor gücü ayarlarını, yani hafif bir kamera taktıysanız düşük, ağır bir kamera taktıysanız güçlü, orta ağırlıkta bir kamera taktıysanız medium seviyede motor güçlerini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanında yapacağınız kamera hareketlerini, yani işte diyelim ki pan yapacaksınız, döndürme hareketi yapıyorsunuz. Ne kadardan sonra sizin elinizi takip etsin, ne kadar ivmeyle takip etsin, hepsini ayarlamanız gerekiyor. Bu sizin için zaten bir ihtiyaç. Çünkü şöyle düşünün, mesela dead zone dediğimiz bir olay var. Bu elimizde yürürken sağa sola ufak tefek hareketler yapacağız. Ama bazen de pan yapmak isteyeceğiz. Ne kadardan sonra benim elim titriyor mu yoksa pan mı yapıyorum? Bunu kameranın, daha doğrusu gimbal'ın anlaması gerekiyor. Burada da bir değer veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ne bileyim 10 dereceye kadar bunu bir hareket olarak algılama. Yani bilinçli bir hareket olarak algılama. Elim yürürken sağa sola hareket ediyor olarak algıla diyebiliyorsunuz. 10 derecenin üstüne çıkınca ne oluyor? Artık 10 derecenin üstüne çıktığınız takdirde diyor ki gimbal artık bu bir dönüş yapıyor, pan yapıyor. O yüzden ben bunu yavaşça takip edeyim veyahut da hızlıca nasıl ayarladıysanız artık bu takibi sağlıyor. Tabi burada dikkat edeceğiniz şeylerden birisi kaç dereceden biraz fazla düşük bırakırsanız dead zone'u en ufak hareketinizi takip eder. Çok bırakırsanız çevirirsiniz, bir türlü dönmek bilmeyebilir. Artık bu sizin tamamıyla kullanımınıza, alışkanlığınıza göre karar vereceğiniz ayarlar. Bunu aplikasyondan yapma şansınız var.
Gimbal'ın kullanımı ile ilgili başka videolarda paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.